Zafer hadi çıkın, babam dinlensin biraz. Beyazıt, Cennet hadi.
Abla ben babamla konuşmak istiyorum.
Şimdi değil.
Cennet hadi. Ablanın sözünü dinle hadi. Babam biraz dinlensin hadi.
Zafer hadi.
Hadi çıkın siz. Ben babamla kalacağım.
Koçum çık kızım hadi.
Babam, sen, sen anneme zarar vermedin. Vermezsin.
Vermedim oğlum, verir miyim hiç? Olur mu öyle şey?
Sen sevdin baba. Sadece sevdin. Ne yaşanırsa yaşansın, ne olursa olsun sevmekten de vazgeçmedin. Ben seni anlıyorum baba. Sen ne yaptınsa annem için yaptın, bizim için yaptın, ailen için yaptın.
Ben sadece ailemiz parçalanmasını istedim oğlum. Sadece onu istedim.
Ben de öyle istiyorum baba. Ailemiz dağılmasın istiyorum. Ve buna asla müsaade etmem. Merak etme sen.
Biliyorum oğlum. Bilmez miyim? Kim ailemizi parçalamak isterse sen onun karşısında durursun. Durmalısın. Aslan oğlum benim.
Babam. Polisler yakalamasa beni bırakıp gidiyordun demek.
Zafer şimdi değil.
Hayır şimdi Reyhan. Şimdi konuşacağız. Ben senin kocanım, bana anlatacaksın her şeyi. Yurt dışına mı gidiyordun? Nereye gidiyordun? Kimden kaçıyorsun? Neyden kaçıyorsun?
Bu evden, herkesten, her şeyden,
Benden de mi?
senden de.
Reyhan sen benim karımsın.
Zafer ben senin karın değilim.
Biz evlendik ya Reyhan. Sen gelinlik giydin.
Ben o gelinliği isteyerek giymedim ki. Ben senin babanla bir anlaşma yaptım. Kardeşimi korumak için evlendim seninle.
Benimle evlenmek istemedin mi? Reyhan. Reyhan ben sana aşığım. Çocukluğumdan beri.
Ben sana aşık değilim ama. Zafer, ben sana aşık değilim. Benim ne hissettiğimin hiç mi önemi yok? Hı? Sen de biliyorsun bunu. En başından beri hissediyorsun. Biz hiçbir zaman seninle gerçek bir karı koca olmadık ki. Herkes biliyordu neyin ne olduğunu. Hepiniz görmezden geldiniz. Zafer, bu evdeki herkes, herkes benden özür dilemek zorunda. Tedirgin uykularım için benden özür dilemek zorundasınız. Benim bu genç yaşımda benden çaldığınız gülümsemem için benden özür dilemek zorundasınız. Ben sustukça doğruyu yaptığınızı düşündüğünüz için benden özür dilemek zorundasınız. Sen Zafer, sen benden özür dilemek zorundasın. Benim insan olduğumu unuttuğun için.
Beni hiç sevmedin mi?
Zafer, sen benim çocukluk arkadaşımsın.
Arkadaş olarak sevdim. Reyhan yine gidecek misin?
Ben bir daha aynı şeyleri yaşayamam Zafer. Aynı korkuyla uyuyup uyanamam. Bunu istemiyorum artık.